İzmir Tınaztepe Üniversitesi Özel Buca Hastanemiz misafirlerine uzman kadrosuyla yüksek konfor standartlarında hizmet sunmaktadır. Hastanemizde bulunduğunuz süre boyunca profesyonel sağlık çalışanlarımız tarafından ağırlanırsınız. Hastalarımızın konforlu misafirliği için hazırlanmış odalarımız ve yataklarımız her anlamda sizlerin rahat etmenizi amaçlamaktadır. Suite odalarımızda hasta ve refakatçiye özel yatak, bir adet banyo, televizyon, minibar, çay kahve hizmetine kadar pek çok hizmet sunulmaktadır. Odanızda özel eşyalarınızı koyabileceğiniz bir elbise dolabı yer almaktadır. Yiyecek ve içeceklerinizin bozulmaması için mini buzdolabınız bulunmaktadır. Yatağınızda rahatça yemek yiyebilmeniz için deve boynu sehpaları hemen yatağınızın yanında yer almaktadır. Suite odalarımız içerisinde refakatçinin vakit geçirebilmesi ve rahatça dinlenebilmesi için paravanla ayrılmış bekleme alanımız mevcuttur. Standart odalarımızda da bir adet hasta yatağı, elbise dolabı, mini buzdolabı ve hasta yakınlarının da dinlenebileceği bir adet ayarlanabilir koltuk bulunmaktadır. Hekiminiz sabah ve akşam olmak üzere günde iki kez ziyaretinize gelir. Sağlığınız için odalarınızda canlı çiçek bulundurulması yasaktır. Ayrıca hastane içerisinde ve odanız dahil hiçbir yerde sigara içilmez. Acil durumlarda hastane koridorlarında acil çıkış uyarıları vardır. İbadetiniz için hastanemizin üçüncü katında ibadethane bulunmaktadır. İzmir Tınaztepe Üniversitesi Özel Buca Hastanesi olarak asıl amacımız hastalarımıza konforlu iyileşme süreci sunmaktır.